Habertürk grubu ve onun etrafındaki Epstein Türkiye diyebileceğimiz hadiseler dönüyor. Bununla ilgili birkaç bilgi vereyim. Şimdi burada son günlerin en çok konuşulan konusu ve AK Parti'nin içerisinde de konuşulan konusu şu. Bu operasyon Mehmet Akif Ersoy'a sızdırılmıştı. Aylar önce Mehmet Akif Ersoy bu operasyonu biliyordu. Fakat Mehmet Akif Ersoy'un bu operasyonu yiyeceği iktidar kanadına bununla ilgili, çok affedersiniz şu ışıkta bir problem var. Işıktaki problemi çözeyim. Evet. Bu iktidar kanadında bilinmesine rağmen Cumhurbaşkanına, AK Parti'nin üst düzeylerine bununla ilgili briefingler yapılmasına rağmen Ömer Çelik Mehmet Akif Ersoy'un programına çıktı ve Mehmet Akif Ersoy'a adeta güç verdi, dokunulmazlık kazandırmaya çalıştı. Şimdi bu operasyonlarda paket olanlardan Furkan Torlak biliyorsunuz, dezenformasyonla mücadele başkanı. Bu Furkan Torlak eskiden AK Partili Ömer Çelik'in, AK Parti'de çok güçlü figürdür, bunun danışmanıydı. Buradan bir Ömer Çelik'le bağlantı var. İkincisi Ömer Çelik'le Mehmet Akif Ersoy'un başka başka bağlantılar var. Şimdi işte size şunu söyleyeyim. Saadettin Saran'a bir operasyon yapıldı ya. Bu Saadettin Saran'la ilgili bazı işte aslında özel hayat, normalde pek çoğu bu Saadettin Saran'la ilgili konuların hiç suç olmayan şeyler. Özel hayatındaki zamparalık, şu bununla ilgili şeyler.